O makama geldiği anda kurşunlar gelir, kılıçlar gelir, acı hissetmez. Kardeşler, zikir iki türlüdür. Bir, taklidi zikir. İki, gerçek zikir. Silsilemizin büyüklerinden Bayezid-i Bistami, Allah ondan razı olsun. Zikri taklidiyi anlatırken şöyle der. Kişi gerçek zikre eriş- erişmek için bu yolun başında taklit eder. Allah, Allah, Allah der. Fakat bu söz, bu tesbihat sadece onun dilindedir. Kalbine inmiş değildir. Bu taklitte daimi olursa, ısrarlı bir şekilde Allah'ın kapısını çalarsa Allah o dilindeki zikri kalbine indirir. Bu sefer zikrin hakikatine ermiş olur. Peki üstadım, zikrin hakikatine temsil verebilir misin? Zikrin hakikati odur ki adama kılıç darbeleri gelir ama adam acı hissetmez. Bu aşka erdiği zaman, Allah'ı andığı anda kainatta ondan başka hiçbir şey yok. Sadece o var. Bak makamına gelir. O makama geldiği anda kurşunlar gelir, kılıçlar gelir, acı hissetmez. Bayezid-i Bistami'nin zikri tarifi budur. Sahabeden örneklendireceğim bunu. İmam Ali'ye savaşta ok saplandı mı saplanmadı mı ayağına? Ne dedi? Çok meşhur bir olaydır bu. İmam Ali dedi ki ok kemiğime kadar girmiş, metal çıkartırsan çok büyük acı verecek bana. Siz bu oku ben namaza durduğumda çıkartın. Ben o zaman acı hissetmem. Şimdi bu zat, Allah ondan razı olsun, zikrin hakikatine erişmiş mi erişmemiş mi? Namaza durduğum zaman çıkartın diyor, acı hissetmem diyor. Şu namazdaki kimin huzurunda durduğu bilincine bakın Allah aşkına ya. Bunlar hikaye değil. Gayret göstermemiz lazım. Bunlar yapabiliyorsa insan, bizim gibi iki tane eli var, iki tane gözü var, aklı var, ayakları var. Çalışma yapmış, gayret göstermiş, Allah Teala da kalbini doldurmuş, hidayet vermiş. Sen de çalışacaksın. Bayezid-i Bistami Hazretleri bir sahabe değildir. Tabi'in bile değil, bir Allah dostu. Onlardan yüzlerce yıl sonra gelmiş bir Allah dostu. Zikrin hakikatine vakıf olmuş. Abdülkadir Geylani sahabe değildir. Zikrin hakikatine vakıf olmuş. Onlar yapabiliyorsa ben de yapabilirim niyetiyle bu yolda bulunacaksın. Ve Allah'ı devamlı surette tesbih edeceksin. Muhammed Aleyhisselam ne buyurdu? Abdullah İbni Abbas'a, amcasının oğluna. Her zaman onu devesinin terkisine alırdı. Ve ilk nasihati ne olurdu Efendimiz Aleyhisselam'ın? Ey amcamın oğlu, dilin daima Allah'ın zikriyle ıslak kalsın. Daima, devamlı dilini alıştır. Boşta kaldın mı çalışıyorsun, iş yerinde koşturuyorsun, makasla kesiyorsun, fermuarları falan ölçüyorsun. Dilin Allah, Allah, Allah. Alıştır kendini. Alimler bu hadis-i şerifi açıklarken şöyle diyorlar. Dil her ne kadar başlangıçta kalbe gitmemiş olsa da zikretmeye alıştıkça, alıştıkça Allah o dil ile kalbi birleştirir. Artık kalp de söylediği şeye inanmaya başlar. Ve gerçekten Allah'ın sevgilisi ve dostu olur. Kardeşim, İslam'a olan inancının artmasını istiyor musun? İmanın nurunun artmasını istiyor musun kalbinde? O zaman inandığın şeyi anlat. İnandığın şeyden bahset insanlara. Anlattıkça, aktardıkça, insanların kurtuluşunu istedikçe inancına olan inancın artar. İmana ve İslam'a olan inancın artar.
Bir komüniste bakın, bir faşiste bakın, bir sosyaliste bakın, bir ateiste bakın, davasına olan inancına bakın. Adamı öldürsen Allah diye bir şey yok der. Davasına inanmış. Neden inanıyor? Çünkü devamlı anlatmış bu. Allah diye bir şey yok, boşuna ibadet yapmayın, zekat vermeyin, namaz kılmayın, zina serbest, uyuşturucu serbest, her şey serbest demiş, anlatmışsa, propaganda etmişse ona olan inancı çok artar. Ama anlatmayanların inancı zayıftır. Beş tane delil getirirsin ayetten, hadisten. Güncel yaşamdan üç tane delil getirirsin. Ateist der ki ben Müslüman oldum. Sohbetlerimizi izleyenler, yazılarımızı okuyanlar. Böyle çok hidayet mesajı alıyorum elhamdülillah. Bu akşam da size üç dört tane mesaj getirdim. Bunları okuyacağım. Şaşıracağınız mesajlar var. İşte kardeşler, bu Allah'ı zikirdir. Öyle bir zikredeceksin ki benliğinden çıkacaksın. Bir tek o var, ben diye bir şey yok diyeceksin. Üstadım İhramcızade İsmail Efendi'nin çok nakil yaptığı, çok sevdiği Hace Ubeydullah Ahrar silsilemizin büyüklerindendir. Allah ona selamet versin. Bu mübareğin bir talebesi, daha sonra halifelik verdiği bir talebesi çocukken babası tarafından kendisine getiriliyor. Mübareğin masasında bir bal çanağı var. Ekmeğini bala banıyor ve yiyor. Ubeydullah Ahrar Hazretleri. Şimdi çocuk gelir gelmez bu zatın karşısına gözü nerede? Balda. Çocuk balı çok seviyor. Mübarek de görünce çocuğun gözü balda. Gel evladım diyor, otur. Al şu kaşığı. Hadi bismillah başla diyor. Çocuk bala bir yumuluyor. Boyuna balı kaşık kaşık götürüyor. Evladım diyor, senin ismin nedir? Çocuk diyor ki benim adım Bal'dır. Bal diye isim olur mu kardeşler? Olmaz. Bak kardeşim tespiti yaptı. Bal diye isim olmaz. <laughs> Ama çocuk balı yerken kendini kaybetmiş. O lezzetten aklı başından gitmiş. Adım bal diyor. Artık yanındaki insandan gelen sözü duymuyor, işitmiyor. Bir adam Allah'a aşık olduğu zaman etraftan kendisine söylenilen sözlere itibar etmez. Sen anlat. Boşu boşuna uğraşmayın. Orada ne yapıyorsunuz? Sohbete gidilir mi ya? Ne namazı, ne orucu, ne, ne zikri, ne zekatı ya? Adam aşık olduysa Allah'ına, adam aşık olduysa Allah'ı tesbihe, sağdan soldan gelen sözlere itibar etmez. Benim adım bal der kardeşim, ben her gün gittiğim yerde bal yiyorum ve sen bana şöyle diyorsun, dünyada bal diye bir şey yok. Şimdi size dünyanın en kaliteli profesörleri gelse ve şöyle dese, bal diye bir şey yok, aldatıldınız dese, ne dersiniz kardeşler? <laughs> Oğlum ben yedim bunu. Petek petek bal yedim ben. Petek petek. Bundan güzel bir nimet yok. altmış bin peygamberin duası vardır diyor Efendimiz Aleyhisselam balda. yetmiş derde deva vardır, bu başka hadistir. altmış bin peygamberin duası vardır. Sadece bir balda. Bu böyle bir nimettir. Ve sen diyorsun ki böyle bir şey yok. Kandırdılar. Allah'ı tesbih ettiğin zaman kardeşim, onu zikrettiğin zaman ve onu anlattığın zaman inancın çok artar.